Hepinize çocuklu günler, bol afiyetler, ağzınızın tadı bozulmasın. Yine bugün Serpil'leyiz.
Hoş geldiniz.
Serpil'i artık herkes tanıyor. Serpil benim çok sevdiğim, çok değer verdiğim annelerimden. Biz kışı geçirdik. Kışın bağışıklık arttırıcı çorbalar yaptık.
Evet.
Bir sürü yemekler yaptık, geldik yaza.
Yaza.
Şimdi Temmuz ayında çocuklara ne yapalım sıcaklarda diye düşündük ve Serpil'ciğim bize ne yapacaksın bugün?
Hı hı. Şekersiz dondurmamız var. Muzlu dondurma.
Oo, o zaman mutfağa. Hadi gelin.
Evet, şekersiz muzlu dondurmamızın yapımına geldi şimdi sıra. Malzemelerimiz 2 adet muzumuz var. Muzumuzu şu şekilde göstereyim. Böyle olgunlaşmış, üzeri kahverengi kahverengi benekler olan muz seçmenizde fayda var. Şimdi muzlarımızı dilimliyoruz. Bir gece önceden buzlukta donduruyoruz. Püf noktası bu. Ben dondurduğum muzlarımı aldım. Şimdi bunları rondoya ilave edeceğiz. Malzemelerimizi önce sayayım isterseniz. 2 adet dondurulmuş muzumuz, 2 yemek kaşığı sütümüz var. 1 yemek kaşığı kıvam arttırmak isterseniz krema kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum genelde. Kremamız var. 1 tatlı kaşığı bal. Bal olsa da olur, olmasa da olur. Zaten muzumuz olgunlaşmış bir muz ise gayet tatlı oluyor. Süslemek için de malzemelerimiz var. O kadar. Şimdi muzlarımızı rondomuza ilave edelim. Evet. Bir de vanilyamız var bu arada, unutmayalım. Şimdi üzerine 2 yemek kaşığı sütümüzü gezdirelim. Evet. Önce bunu bir rondomuzdan geçirelim. Evet. Şimdi biraz da kremamızı ekleyelim. İyice kremsi bir yapı olana kadar rondodan geçiyoruz. Bakalım şöyle bir kıvamına.
Birazcık daha geçirelim. Gerçekten tam bir dondurma kıvamı oluyor. Diğer mesela meyveli yaptığımız dondurmalarda hani buzluğa koyuyoruz. Tekrar biraz bekliyoruz. Rondodan geçirdikten sonra tekrar tekrar o işlemi yapıyoruz. Bunda hiç öyle yapmanıza gerek yok. Pardon. Şöyle. Evet, yeterli oldu. İşte şimdi size yapısını göstereceğim. İşte dondurmamızın kıvamı şu anda gayet yenmeye hazır. Bu şekilde külahta da servis edebilirsiniz. Ya da ben şimdi kalıp kullanacağım. O şekilde de size iki haliyle de göstereceğim. Evet, yarım paket vanilya ve balımızı ilave edip tekrar karıştırdıktan sonra bu şekilde kalıbıma aldım. Kaşıkla şöyle düzledim. Şimdi bunları tekrar dolaba alıyorum. Neden? Çünkü çikolata sosu eriteceğim. Şimdi çikolatalarımızı şu şekilde bermali usulü eritiyoruz. Ben sütlü ve bitleri karışık yaptım.
Evet, biz de yapabiliriz bunu. Bunu yapanlar varsa biz de yaparız.
Olay bitmiştir.
Yaptım.
Kesinlikle. <laughs>
Hala yedirtmedi bana dondurmayı, görüyor musunuz?
Ama hala ne güzel duruyor rengi, değil mi?
Hala duruyor. Evet, gözle koyduk biz buna. Şimdi biz bunu süsledik.
Kesinlikle. Hı hı.
Tabii ki önce mikrodalgada biraz ısıttık. Bekleyince çikolatamız biraz koyulmuştu.
Evet, hatta biraz daha ısıtabilirdik, daha rahat sürerdik çünkü.
Evet, hızlı yapıyoruz sizler için. Ondan sonra üstünü böyle bu şekilde süsledik.
Bunlar da Magnum dondurmalarımız. <laughs>
Bunlar da Magnum dondurmalarımız. Hadi artık yeter. Burada anladınız. Size hoşça kalın. Ben dondurmamı yemek istiyorum.
Evet, bir tadar mısınız? Merak ettim.
Kulağını yedim.
Dondurması.
Muzlu. Nefis.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Çocuklar için de çok güzel. Bana da yapar mısın?
Büyükler için de her zaman.
Hadi size çocuksu günler.
<laughs> Biz devam edelim.
Hoşçakalın.
Boğaç'cığım, merak ediyorum, beğenecek misin?
Evet, ben de merak ediyorum. Çok nasıl tadı? Harika. 10 numara 10 yıldız, evet.
Gerçekten mi? Oo, süper.
Harika. Çok merak ediyordum.
Hadi bakalım.
Harikaymış.
Karar.